Zorluyorum şöyle. Bana yaptıkları her şey aklıma geliyor.
En büyük usta bizim usta. En büyük
Benim seyircim ne istediyse o. Benim seyircim istediyse yaparım. Dedin mi?
Ameliyata girip narkozu almak mı istiyorsunuz? Büyük operasyonlar mı geçireceksiniz? Kokla bayı.
Bunların kafalarına at boku sürdüreceğim. Sinan, bunların kafasına at boku sürdür. <laughs> Bunlar gübre arkadaşlar. Saçınızın bir an önce çıkması için. Gir şimdi ne yaparsanız yap.
Yeah!
Bağırma diyor, bağırma diyor. Anlaşılmıyor konuştukları.
Çok çok bağırdığımızda sarı dolan yiyoruz.
Sarı dolar yok sonra.
Sessiz sakin. Evet arkadaşlar, yine çok çılgın efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Ne mi yapıyoruz?
Usta çırak üç.
Usta Çırak üçüncü serisindeyiz. İlyas'ı bekliyoruz. İlyas usta oldu. Mutlu olsun. Olsun. Ne yapabilir ki? Ne yapabilecek yani?
Saçım nasıl? Saçım nasıl?
İlyas! Önceden usta belli olduğu için bize saat verdi.